Merhaba. Size bir söz açıklayacağım. Bu sözü hayatınızda unutur musunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Ama sizi çok seviyorum. Buradan söylemesi. Bir gün sizi sevgiliniz aldatırsa bilin ki o sevgiliniz o günden beri sizi sevmiyordur. Ve bu videoyu dislike ve beğeni gelmesin. Ben bir şey demiyorum. Dislike gelsin, sıkıntı yok. Beğeni gelsin, sıkıntı yok. Ama bilin ki ben öbür YouTuber'lar gibi YouTuber olmak istemişimdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. İnşallah beni YouTuber yapmaya çalışırsınız ama YouTuber olsam bile size her şeyi yollayacağım. Bunu da unutmayın. Ama bir kardeşime ne diyeceğim biliyor musunuz? UC, Brawl elmas ve en sevdiği kafa topunda her şeyi yollayacağım kardeşimize. Hadi bakayım, görüşürüz.
Kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uyku.